İslâm Ahlâkında Kötü Görülen ve Yerilen Bazı Davranışlar. Cimrilik, büyü, sarhoşluk, zina, rüşvet, başa kakmak, kumar, riya, küçük düşürmek, gösteriş, hırsızlık, israf, yalan söylemek, katil, haset, ifsat, gıybet, kibir, iftira. İslam ahlakında kötü ve yerilen ahlaki özellikler dünya ve ahiret dengesini kuramamış, heva ve hevesinin emrine girmiş, iradesine hakim olamayan insanların özellikleridir. Bu durum Allah'ın emir ve yasaklarına gereği gibi uymamaktan kaynaklanır. İslam bunları çirkin, yerilmiş, kınanmış ve sevilmeyen davranışlar olarak görür. Bunların birey ve toplum hayatında birçok olumsuz sonucu görülür. Bu sonuçlardan bazıları şunlardır. Kişi Rabbinden uzaklaşır. İnsanlık onur ve şerefi zedelenir. İnsanın kendini kontrol melekesi zayıflar, zamanla yok olur, sonunda kişi zelil bir duruma düşer. İnsanlar arasında saygı, sevgi ve güven azalır. İnsanlar arasında kin ve nefret duyguları doğar ve günden güne palazlanır. Düşmanlıklar körüklenir. İnsanların sağlıklı ve samimi ilişkiler kurma imkanı ortadan kalkar. Kardeşlik bağları kopar. Toplumsal huzur ve düzen bozulur. Kişinin yaptığı iyi ameller boşa çıkar. İnsanın maddi ve manevi sağlığı zarar görür. Bu özellikleri gösteren kişi çevresinde güvenilen, fikirlerine itibar edilen insan olma özelliğini kaybeder.